Hata, yapılan ölçme işlemi sonucunda gerçeğe ulaşmayı engelleyen faktördür. Hata kaynakları ve türleri vardır. Kaynakları ölçmeciden kaynaklanan, ölçülenden kaynaklanan, ölçme aracından kaynaklanan, ölçme amacından kaynaklanan, e, ölçme ortamından kaynaklanan, ölçme türünden kaynaklanan. Türleri sabit hata, sistematik hata, tesadüfi hata, tesadüfi hata diğer bir isimle random, rastgele. Şimdi kaynaklarına bakalım. Ölçmeciden kaynaklanan hatalar yorgunluk, motivasyon, cinsiyet, yaş, deneyim, eğitim durumu, sağlık. Ölçme aracından kaynaklanan baskı sorunları, açık anlaşılır bir dil kullanılmaması, testin yönergesi, yazı büyüklüğü ve yazı karakteri, ölçme türünden kaynaklanan yazılı yerine sözlü yapılması mesela. Ölçülenden kaynaklanan kaygı, heyecan, deneyim, sağlık, ölçme ortamından kaynaklanan, kaynaklanan ısı, ışık, gürültü. Hata türlerinden sabit hata. Hata miktarı sabittir. İlgili hata tüm sınıfa eşit miktarda etki eder. Ucu kırık cetvelde cetvel bir defa kullanılırsa sabit hata, cetvel birden fazla kullanılırsa sistematik hata oluşur. Yönü ve miktarı değişmez, tutarlı hatalardır. Kontrol edilebilir, etkisi ortadan kaldırılabilir. Kaynağı bellidir, güvenilirliği etkilemez, geçerliliği etkiler, amaçta sapma var. Sistematik hata kaynağı belli hatalardır. Yönü ve miktar değişebilen hatalardır. Oran sabit olabilir, miktar değişkendir. Ee, işte mesela yüz, yüz onda iki yüz yirmi oran aynı ama miktar değişken. Ölçme sonuçlarında kaldırılabilen e, e, ve kontrol edilebilen hatalardır. Geçerli en çok etkiler hata türü sistematik hataymış. Tesadüfi, random, rastgele hata, ölçme sonuçlarının kesin olarak bilinmeyen kaynaklardan rastgele karışan hatalardır. Kontrol edilmediği için önlenemez hatalardır. Yönü miktarı bilinmez, işin içine şans girer. Sabit sistematik hata geçerliliği etkiler, yönü kaynağı bellidir. Tesadüfi hata ise güvenilirliği etkiler, yönü kaynağı belli değildir. Ee, örnek son sorunun fotokopide çıkmaması nedeniyle hiçbir öğrenci tarafından çözülememesi, kaynak ölçme aracının türü sabit hatadır. Öğretmen herkese on puan fazla vermesi, ölçmeci, kaynak ölçmeciden türü sabit hatadır. Herkese yüzde on fazla puan vermek, kaynak ölçmeci türü sistematik hata. Ucu kırık bir cetveli tek bir kez kullanarak ölçmek, kaynak araç türü sabit hata. Ucu kırık cetveli birden fazla kullanarak ölçmek, kaynak araç türü sistematik hata. Öğretmenin sınav kağıdını puanlarken yanlış ölçüm yapması, kaynak ölçmeci türü tesadüfi hata.
Güvenilirlik, ölçme işleminin hatalarının özellikle tesadüfi hatalara arınık olması sıfır nokta bir arasında değer alır. sıfır ile sıfır ile bir arasında değer alır. Ölçme e, sonucunun gerçeği yansıtma derecesidir. Farklı zamanlarda yapılan ölçmelerin tutarlı sonuçlar vermesidir. Birbirine yakın sonuçlar vermesi tesadüfi hataların az olduğunu, yani yapılan ölçümlerin doğru olduğunu ifade eder. Güvenilirlik teorik anlamda bir değerini alır, uygulamada bir değerini almaz. Çünkü uygulamada hatasız ölçme olmaz. Tesadüfi hata ne kadar azsa güvenilirlik bire yakın olur. Yakından ilişki olduğu kavramlar kararlılık, duyarlılık, objektiflik, tutarlılık, iş tutarlılık. Yakından ilişkili olduğu kavramlar kararlılık, duyarlılık, objektif, objektiflik, tutarlılık, iş tutarlılık. Yani güvenilirlikle ilgili kavramlar bunlar. Kararlılık, ölçüm işlemi tekrar eden durumlarda benzer sonuçlar vermesi. Zaman farkı varsa kararlılık, zaman farkı yoksa tutarlılık. Ee, mesela ölçüyoruz, zaman farkı var, aynı sonuçlar veriyor hemen hemen, kararlı diyoruz. Zaman farkı yok, yine aynı sonuçlar veriyor, bu sefer de tutarlı diyoruz. Test tekrar test yöntemi kararlılık ölçmeye yöneliktir. Ee, Tutarlılık, benzer sorulardan oluşan iki test uygulayıp bu iki testten elde edilen sonuçlar arasındaki benzerliği inceleme. Sorular homojen olmalı. Paralel forma, formlar yöntemi. Bunda da tutarlılık ölçülüyor. Duyarlılık ölçme işleminde duyu, kullanılan birimin küçüklüğüyle ilgilidir. Birim küçüldükçe duyarlılık artar. Mesela yüz soruluk test on soruluk testten daha duyarlı. Çünkü yüz soruda birim bir iken on soruda birim ondur. Objektiflik ölçme işleminin farklı puanlayıcılar tarafından puanlanması sonucu aynı sonuçlara ulaşılmasıdır. Öğretmenin sınav kağıtlarını puanladıktan sonra aynı zümrede yer alan başka bir öğretmene puanlatması. İş tutarlılık aynı testin içinde yer alan soruların e, benzerliği ile ilgilidir. Test iki yarıya bölerek puanlama, K R yirmi, K R yirmi bir, Cronbach, alfa iş tutarlılığa yöneliktir. Bunların hepsi iş tutarlılık, yani güvenilirliğin alt başlığıdır. Güvenilirliği hesaplama yöntemleri: birden fazla uygulamayla, uygulamayla güvenilirliği hesaplama, test tekrar test yöntemiyle kararlılık var mı bakarız. Paralel eşdeğer formlar yöntemiyle tutarlılık var mı diye bakarız. Tek bir uygulamayla güvenilirliği hesaplama, eşdeğer yarılar yöntemi, maddi iş tutarlılığına dayalı güvenilirlik hesaplama. Bilişsel olarak K R yirmi, yirmi, yirmi bir ve yirmi, duyusal e, alanlarda Cronbach alfa yöntemi kullanılıyor. Birden fazla uygulamayla güvenilirlik hesaplama, test tekrar test, aynı ölçme aracı bir iki hafta arayla grubu iki kez e, uygulanır. E, evet, her iki uygulamada elde edilen puanlar arasındaki ilişki kararlılık anlamında güvenilirlik olarak değerlendirilir.
Ölçülen özellik değişebilmesi, aradan geçen zaman unutmaya ya da hatırlamaya neden olabilmesi, her iki uygulamada elde edilen puanların farklılaşmasına neden olabilir. Duyusal özellikler zamanla karşı daha dirençli olduğundan test tekrar test yöntemi duyusal özelliklerin ölçülmesine daha uygundur. Yani bir iki hafta arayla aynı grubu iki kez uygulanıyor. Test tekrar test yönteminde kararlılık ölçülüyor. Kararlılık da zaten güvenilirliğin alt başlığı. Paralel eşdeğer formlar yöntemi aynı davranışı ölçen fakat farklı sonuçlardan oluşan iki test aynı öğrenci grubuna uygulanır. Her iki uygulamada elde edilen korelasyon değeri tutarlılık, eşdeğerlik anlamında güvenilirlik verilir. Ölçüm araçlarının aynı soru sayısı, kapsam ölçülen özellik örtüşmemesi elde edilen sonuçların farklılaşması neden olabilir. Tek bir uygulamayla güvenilirlik hesaplama eşdeğer yarılar yöntemi. Test uyguladıktan sonra tek ve çift numaralı sorular ayrı ayrı puanlanarak her iki yarıdan elde edilen puanlar arasındaki ilişkiye bakılır. E, testi tamamına ait güvenilirlik katsayısı testin tamamına ait güvenilirlik katsayısı iki R iki çarpı R bölü bir artı R iki yarıdan elde edilen güvenilirlik katsayısı. Örnek soru: bir testin iki yarıdan elde edilen güvenilirlik katsayısı sıfır virgül altmış. Bu ise testin tamamına ait güvenilirlik katsayısı kaçtır? Yani iki yarısından elde edilen güvenilirlik katsayısı neymiş? sıfır virgül altmış. Bu R iki yarısından elde edilen güvenilirlik katsayısı oluyormuş. Testin tamamına ait olanı da bu şekilde buluyormuşuz. Yani iki R bölü bir artı R şeklinde. R'ye burada vermiş bize iki yarısından elde edilen güvenilirlik katsayısını sıfır virgül altmışı vermiş. Testin tamamına ait güvenilirlik katsayısını soruyor. Onu da bu şekilde bulunuyor, buluyormuşuz bu formülle. Madde iş tutarlılığına dayalı K R yirmi yirmi bir e, kullanımı için madde analizi yapılmış olması lazım. Test grubunun yüzde doksan doksan beş tarafından cevaplanmış olması lazım. bir veya sıfır şeklinde puanlanabilen yeni kesin doğru ya da kesin yanlış olarak kabul edilebilen testlerde kullanılır. Bir, bu yönüyle bilişsel becerilerin ölçülmesine daha çok hizmet eder. K R yirmi büyüktür K R yirmi bir değerinden her zaman büyük çıkar. Bu değerler büyük çıkarsa şu, şu, şu yorumlar yapılır. Uygulanan testte hatalar aranıktır. Testte yer alan sorular homojendir. Çünkü bu K R yirmi yirmi bir iş tutarlılığa bakıyor. Ee, test ölçtüğü özellik bakımından tek boyutlu, düşük çıkarsa çok boyutlu. Test iş tutarlıdır. Evet.
Cronbach alfa bir ve sıfır şeklinde puanlanmayıp ara değerlerde olduğu durumlarda kullanılır. Daha çok e, duyusal özelliklerin ölçülmesine uygundur. Beşli Likert tipi ölçekler duyusal özelliklerin ölçülmesine kullanıldığından Cronbach alfa'nın uygulanması için uygundur. Cronbach alfa'nın yüksek çıkması durumunda yapılan yorumlar K R yirmi ve yirmi bir ile aynıdır. Standart hata e, S E ile gösteriyoruz. E, S X ile de standart sapmayı gösteriyoruz. R X güvenilirlik katsayısı. Güvenilirlik artarsa e, güvenilirlik artarsa standart e, hata azalır. E, standart sapma artarsa standart e, hata da artar. Şuradaki formülü ezberlememiz gerekiyor. Standart hata, ben şöyle S H ile göstereyim. Standart hata, standart sapma, bir eksi kök içerisinde bir eksi R X güvenilirlik katsayısı bu da. E, S X beş, R X sıfır altmış olan testin standart hatası nedir diye sormuş. E, S X'i bize e, standart sapmayı yani beş vermiş. Diğerini de sıfır altmış dört vermiş. O şekilde çözüyoruz. Gerçek puan aralıkları, birey puanı, ham puan. E, gerçek puan aralığını nasıl buluyoruz? Bireyin ham puanıyla artı eksi standart hata çarpı Z değerini hem topluyoruz hem çıkartıyoruz. Mesela yüzde altmış sekiz olasılıkla gerçek puan, yüzde otuz iki olasılıkla hatalı puan. Eğer bu değerler mevcutsa burada Z değerimiz bir olacak. Bu durumda gerçi x artı eksi standart hata diyeceğiz sadece. yüzde altmış sekiz olasılıkla gerçek puan derse bakın. Geri kalan yüzde otuz iki olasılıkla hatalı puan da diyebilir. yüzde doksan beş olasılıkla gerçek puan, yüzde beş olasılıkla hata veyahut da yüzde beş olasılıkla hatalı puan derse Z değerimiz iki olacak. Onda da alınan puan artı eksi iki çarpı standart hata diyeceğiz. yüzde doksan dokuz olasılıkla gerçek puan veyahut da yüzde bir olasılıkla hatalı puan derse alınan puan bu sefer standart hatayı üç ile çarpacağız. Yani Z değerimiz üç olacak burada da. Bakalım. Standart hatayı beş vermiş. Ee, güvenilirlik katsayısında sıfır yetmiş beş olan bir testten elli puan olan Ali'nin yüzde beş hata ihtimal gerçek puan aralığı. Şimdi yüzde beş hata ihtimali olduğunda neydi? E, Z değerimiz iki oluyordu değil mi? Bize e, gerçek puan, şimdi öncelikle standart e, hatayı bulalım. Standart hatanın formülü neydi? Standart hata eşittir standart sapma kök içerisinde bir eksi güvenilirlik katsayısı. Şimdi bize e, standart e, sapmayı vermiş beş. Biz standart hatayı bulacağız şimdi. Standart hatayı bulmamız gerekiyor.
Çünkü standart hatayla Z değerini çarpacağız. bir eksi güvenilirlik katsayımızda R X'de vermiş sıfır nokta yetmiş beş. Buradan standart hatamız iki buçuk çıkıyor. Şimdi standart hatamız iki buçuk çıktı. Ee, burada ne diyor? yüzde beş hata ihtimali. yüzde beş hata ihtimali olduğunda Z değerimiz iki oluyordu. Bu durumda iki ile iki buçuğu çarptığımızda beş oluyor. Yani elli artı eksi beş diyeceğiz. Oradan da kırk beş ile elli beş arasında oluyor. Şimdi örnek soru demiş. Bakalım burada neyi vermiş? Standart sapmayı. Burada güvenilirlik katsayısını vermiş. Şimdi standart sapmamız var. Güvenilirlik katsayımız var. Buradan biz standart hatayı bulabiliriz değil mi? Standart hatamız neydi? Standart sapma kök içerisinde bir eksi güvenilirlik katsayısıydı. Güvenilirlik katsayısı sırasıyla en düşük ve en yüksek olan testler. Güvenilirlik katsayısı en düşük olan. Şimdi bire yaklaştıkça en yüksek olan yani e, ama standart sapmalar da var. Bize ne, neyi soruyor? Güvenilirlik katsayısı. Tamam. En düşük olan hangisi? Bakalım güvenilirlik katsayısı en yüksek olan bakalım sıfır nokta doksan bir değil mi? En yüksek olan ve evet en düşük olan sıfır nokta otuz altı. Hani bire yaklaştıkça güvenilirlik büyür çünkü. Şimdi güvenilirliği kabul edilebilir düzeyde olan kaç test vardır? E, sıfır ve yetmiş üzeri e, güvenilirlik olması gerekiyor bildiğimiz üzere. Geçerlilik olması için de sıfır nokta otuz üzeri olması gerekiyor. Şimdi bakalım sanki sıfır nokta yetmiş üzerinde şu üç I, V ve V. Doğru. Üçüncü sorumuz standart hatası sırasıyla en düşük ve en yüksek olan. Şimdi standart hatayı nasıl buluyorduk? Standart e, sapma çarpı bir eksi güvenilirlik katsayısı diyorduk. Şimdi bunun standart ne diyor bana? En düşük ve en yüksek olan testler. Şimdi standart sapması on. on çarpı bir eksi sıfır nokta otuz altı sıfır nokta altmış dört kök içerisinde sekiz bölü on. Ee, oradan da sekiz çıkar buradan. Standart hata. Ee, şimdi standart hataları bulalım. Burada, burada ne oluyor? Ee, birden sıfır nokta elli bir çıkarsa sıfır nokta kırk dokuz, yedi bölü on, bir eksi sıfır nokta elli bir, sıfır nokta kırk dokuz, yedi bölü on, kırk dokuz bölü on, ee, o da dört nokta dokuz çıktı. Burada beş çarpı beş çarpı beş bölü on gibi bir şey oluyor. iki buçuk. Hmm, bu da üç çarpı üç bölü on, sıfır nokta dokuz. Ee, üç bölü on çarpı iki al sıfır nokta altı. Ya en düşük ve en büyük de bir oldu. Bakalım en düşük ve evet en yüksek de bir. Evet doğru. Bunu evet. Standart hata için en büyük bulunacaksa ee, neyse. Şimdi güvenilirliği arttırmanın yolları: açık, anlaşılır, sade bir dil kullanmak, soru sayısını belli oranda arttırmak. Çünkü e, soru sayısını arttırırsak birim miktarı artar. Şimdi evet öh, ne diyor? Ölçülen sınav, e, sınava motive edilmesi güvenilirliği arttırır. Bütün bireylerin soruların okuyabileceği kadar süre verilmelidir. Fazla süre verilmemelidir. Fazla süre verilmesi kopya çekilmesi neden olur. Bu da öncelikli olarak geçerliliği düşürür. Ee, objektif puanlanabilme, şans başarısının düşürülmesi, testin homojen olması, testin kolaydan zora doğru sıralanması, sınavın or- sınav ortamının uygun olması. Şimdi geçerliliğe geçelim. Geçerlilik eksi bir ile artı bir arasındaki değerler alır. Kapsam geçerliliği, yapı geçerliliği, görünüş geçerliliği ve ölçüde dayalı geçerliliği var. Ölçüde dayalı geçerlilik uygunluk ve yordam olarak ikiye ayrılıyor. Ölçme aracının amacı hizmet etme derecesidir. Amaç bilenle bilmeyeni ayırt etmektir. Eksi bir ile artı bir arasında değer alır. bire yaklaştıkça geçerlilik artar. Türlerinden bahsedelim. Kapsam geçerli. Ölçme aracının ölçmek istediği özelliği tam ve dengeli olarak ölçülebilmesi. Belirtge tablosu kullanılması kapsam geçerliliğini arttırır. Soru sayısının artması her konuda soru sorma olasılığını arttırdığından kapsam geçerliliğini arttırır. Kapsam geçerliliği sağlanıp sağlanmadığını öğrenmek için uzman görüşüne başvurulabilir ya da istatistiksel, istatistiksel yaklaşım olarak bilinen daha önce kapsam geçerliliği sağlanmış bir test ile kendi testimiz uygulanarak aradaki ilişkiye bakılır. Yapı geçerliliği, testi oluşturan maddelerin hem birbirleriyle ilişkili olması hem de testin bütünüyle ilişkili olmasıdır. Yapı geçerliliği belirlemenin yollarından bazıları faktör analizi, teste cevaplayan kişilerin soruları verdikleri cevaplar ile nasıl cevapladıkları hakkında görüşülmesi, ölçülen özelliğe sahip olanlar ile sahip olmayanları testi uygulayan sonuçlar arasındaki ilişkiye e, bakmak. E, görünüş geçerliliği, testi neye ölçülüyor görünüyorsa onu ölçmesi. Aslında oran orantı sorusu olan, olan bir sorunun kimya sorusuymuş gibi algılanması ve çözülememesi. Ölçüde dayalı geçerlilik, geçerli ispat edilecek bir test puanı ile ölçüt olarak alınacak test puanı arasındaki ilişkidir. Eğer ölçüt olarak kullanılan puan geçerli ispat edilecek puandan sonra elde edilmişse yordama geçerli, önce elde edilmişse uygunluk geçerliliği. Mesela K P S S puanı, öğretmen meslek puanına bakıyoruz daha sonra. Bu ne oluyor? Yordama. Ama K P S S puanına göre lisans ortalamasına baktığımızda bunda uygunluk e, oluyor. Yani geçmişe baktığımızda. Güvenilirlik ve geçerlilik arasındaki ilişki: güvenilirlik geçerlilik için ön koşuludur. E, güvenilirlik bir ölçme aracının geçerli olmayabilir. E, geçerli bir ölçme aracı kesinlikle güvenilirdir. Ölçme aracının sahip olması gereken en önemli özellik geçerliliktir.